Evet, Tofaş için olan ekran da hazır. Bir aksaklık çıkmazsa yarın takmayı düşünüyorum bunu da. Biliyorsunuz Tofaş'ta tel var. Kilometre teli. Şimdi daha önce bunu Matrix ekranla yaptım fakat Matrix ekran yerine TFT ekran kullanmak daha güzel olduğu için buna çevirdim. Matrix ekran yerine TFT ile devam ettim. Bakın zaten şu şekilde sensör koyarak oradan veriyi alıyorum. Daha sonrasında veriyi ekrana yansıtıyoruz. Tabi bunun için de yazılım derliyorum. O yazılım derledikten sonra güzelce çalışıyor. Şimdi açacağım. Mesela örnek veriyorum, kontağı veriyormuş gibi düşünün. Açtım. Şurada benim logo geliyor. Bakın benim araba 200.000 kilometrede olduğu için ruhsata işli olan o şekil 200.000 kilometre ayarlı yaptım. Şurada tribimiz var. Bu da toplam hız. Yani şu anda hemen şurada şarjı çevireceğim. Şarjı çevirince de buraya kilometrem yansıyacak. Bakın şimdi. Evet, hızlanalım. Şu an matkapla ben bunu 110'a kadar getirebiliyorum. Ayrıca şöyle bir şey yaptım. Bakın gece sürüşü için şöyle iki kere düğmesine basıldığında gece sürüşüne geçiyor. Her şey beyaz oluyor. Daha net gözükmesi için rakamlar beyaz oluyor. 3 kere de dokunduğumuzda trip düğmesine bakın burada ayar yeri geliyor. Burada tekerinizin boyutuna göre bunu arttırabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde veya düşürtebiliyorsunuz. Yani tekerinizin boyu neyse, ya daha sonrasında bunun önüne cam geliyor. Camı koymadan önce teker ayarınızı yaptıktan sonra şuradan temayı da değiştirebiliyorsunuz yine. Kaydete bastığınızda tekerin boyu o şekilde kalıyor. Hatta şöyle biz tekerin boyunu şöyle iyice bir küçültelim. O zaman daha mı hızlı gideceğiz bakalım. Ve şu an daha yavaş gidiyoruz. Hemen tekerin boyunu şuradan arttıracağım. Bayağı bir arttıralım. Başka bir şey göstereceğim çünkü. Şöyle 190. Yani her turda kaç metre gittiğimizin ayarı aslında bu. Şöyle bir kaydet yapalım. Yine son sürat bir çevirelim bakalım. Bakın 120'yi geçtikten sonra da böyle kırmızı oluyor işte. Şu an 130'a kadar geldi. Bunu da yarın arabanın şu normal bu kasası şu sol tarafa monte edilebilecek gibi. Sadece bir vida deliği açtım buradan. Şöyle şu üst kısma oturacak. İnşallah araçta da güzel durur.